Bir bak hele dağlara, bir bak hele dağlara.
Bir bak hele dağlara, bir bak hele dağlara.
Güneşli bir çayeli sabahından herkese günaydın. Kuruttuğumuz mısırlar vardı ya, bugün onları değirmene getiriyoruz. Çarşıda da birkaç işimiz var, onları halledeceğiz. Onun için şimdi kahvaltı zamanı. Oh! Hava ne güzel açtı ya. Desen dün var ya, o fırtına kopmuyordu da. Çok ilginç bir şey. Oh! Arkadaşlar odun bitti ama <laughs> balta ve varyanın sapı kırıldı. Bugün onlar sap yaptıracağız. Değirmene gideceğiz. Bir de motorun zincirini bilettireceğiz. Bayağı işimiz var çarşılarda. Bir şey diyeyim mi? Hava gerçekten mis gibi. Bu yağmurdan sonra güneş var ya, mükemmel oluyor. Sosyete olduğumuz için varyayla baltayı poşete koyduk. Kimse görmeden. Mısır burada. Bu çarağın da sapı kırıldı. Bu da yapılmaya gidecek. Balta ve varya burada. İpsiz dolaşmam. <laughs> Hava mükemmel bugün.
Dağlarda var mı yeşil, dağlarda var mı yeşil?
Dağlarda var mı yeşil, dağlarda var mı yeşil?
Geldi ağlayacağım, geldi ağlayacağım.
Geldi ağlayacağım, geldi ağlayacağım.
Deşil yüreğim deşil, deşil yüreğim deşil.
Deşil yüreğim deşil, deşil yüreğim deşil.
Yavaş yavaş kestane zamanı geliyor. Çarşıya mı?
Ha.
Hava iyiydi da.
Bugün hep iyi yağmur yağdı. Sabahtan erken kalktım, sabahtan erken kalktım.
Sabahtan erken kalktım, sabahtan erken kalktım.
Kuşlar ötene kadar, kuşlar ötene kadar.
Kuşlar ötene kadar, kuşlar ötene kadar.
Geleceğim memleket, geleceğim memleket.
Geleceğim memleket, geleceğim memleket.
Ömrüm yetene kadar, ömrüm yetene kadar.
Ömrüm yetene kadar, ömrüm yetene kadar.
Şimdi değirmenin harkını açmaya gidiyoruz. Ah, uzun bir değirmenin harkı var. O yüzden şöyle göstereyim. Hava da çok iyi bugün. Süper. Değirmenin suyunu verdik. Şimdi çalıştırmaya gidiyoruz. Ah, şu manzaraya bakar mısın? Bizim evler de şu yukarıda. Tam gözükmüyor ama bizim mahalle değil burası. Bakar mısın şuraya? Hava var ya bugün mükemmel. Ama dedim böyle olacak da.
Bu kadar suyu atsın lan. Deremencilik böyle işte. Her şeyi düzenliyorsun. Düzenledikten sonra bekliyorsun sulanmasını. Aradan bakıyorsun. Bu nasıl diye inceliğine, kalınlığına. Bekliyorsun. Bir atma türkü atardım şimdi. İyi bir atma türkü de. Bu arada bizim evlerde arkadaşlar bakın şurada. Bir göstereyim. Ve görünmez buradan. Değirmenin bendine döner kendi kendine. Kız gider değirmene kendini alır nöbeti, ne diyeyim başka? Çuvallayalım.
O şeyi çoğalsın abi. Kafasını.
Bunu çuvalladık. Şimdi böyle koyduk. Demiştim size bakın. Balta sapı, keser sapını aldık. Tamam. Balta sapı, vaya sapı, keser sapı, çayıran da yaptırdım ve bilettirdik. Jilet. Ve bugün de sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle.